Şimdi güneş enerjisini nasıl antifrizi,
Antifriz nasıl koyulacak?
aynen antifrizimizi nasıl koyacağız?
Evet.
Onu göstermek istiyoruz. Tabii üstünde reklamımız var, ekran girmesin.
Tamam. Tamam.
Önce aşağıdaki tapayı söküyoruz.
Tapayı çıkarıyorsun.
Tornavida.
Aletlerini al.
Önce bu aşağıdaki tapayı söküyoruz.
Sök bakayım. Ha, fazlalık su mu gidiyor? Sıcak su mu o?
Bunun içindeki bütün tesisatın içindeki su komple boşalıyor.
Hayda.
Yani tesisatın içinde dediğim zaten suyun içinde ufak bir depo için. Bir de panellerin içindeki su.
Tamam. Sıcak su mu o şimdi akan?
Bu sıcak su değil. Yani sıcak su da önce bu su ısınıyor.
Ha. Tam. Ha.
Sonra kazanın içindeki yuvarlak bir tane depo var.
Evet.
Sonra o ısınıyor.
Anlaşıldı. Ben olsam hiç onu boşaltmadan antifriz doldurdum.
Antifrizi direkt doldurduğunuz zaman buraya çökme yapıyor. Çökme yaptığında ısıtmıyor.
Hayda.
Tabii bir yandan oradan doldururken, boşaltırken yok.
Onun üstüne kapak yok mu usta? Öyle açıkta mı kalıyor?
Açıkta bırak.
Niye kapak koymamış?
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Onu bana değil, ona soracağım.
Onda kapak var.
Onda var da bunu takmamışlar.
Allah Allah.
Veya da uçmuş da olabilir yani.
Usta buralarda olur ya. Neyse ona bir çare düşünürüz şimdi. Onu alır ona takarız. Hayret ya. Ben ona hiç bakmadım ha kapak var mı yok mu diye. Sen elin içine koyunca ben farkına var. Yağmur suyu da içine girer onun.
Yani. Kargalar su da içer içinde.
Hayda. İş sakat.
<laughs> Şimdi bunun içindeki su bittikten sonra bu inşaat kabına 3 litrelik antifrizimizi yavaş yavaş dökeceğiz.
Evet.
Hem suyunu dolduracak. Suyunu doldururken antifrizden harman yaparak.
Evet. Ha.
Antifrizi direkt koyduğumuzda antifriz bunun altına çökme yapıyor. Çökme yapmasın diye o şekilde suyla harmanlayacağız.
Ha. Evet. Devir daim yapacak.
Yani çökme yaptığında ne yapıyor? Antifriz ısınıyor. %50'sini yani üstündeki suya veriyor. O da üstündeki su yeterli ısıtmadığı için, güneş de olmadığı için bu sefer ne oluyor?
Ha.
Depodaki su ısıtmıyor.
Evet. Orayı ben tutayım mı? Çıkayım oraya. Dolmasın diye. Ha. Aman. <laughs> Adamın kablosunu da koparaydık hayırlısını.
Sıkıntı yok. Adam bizdendir.
<laughs> Adam Ankara'da.
Eyvallah.
Vallahi Ankara'da.
Oo, sıcacık.
Sıcak mı? Ama kaynıyor, kaynıyor.
Bugün güneş az varmış herhalde, kaynatmamış.
Burada öyle değil ama aşağıda felaket kaynatıyor ya.
Ya şimdi şey yapıyor. Sıcak su aşağı doğru yok. Yukarıya doğru çıkma yapıyor ya. Soğuk suyu da aşağı doğru çöktürüyor.
He, ondan.
Yani aşağı doğru devri daim yaptığında sıcak su onun içinde kalıyor.
Anladım. Hmm.
Üstlerin hepsini döküyorum.
Dök gitsin ya. Hepsini koy. Bir daha ondan boşa. Nereden boşaltacağız peki? Sen bunu geri alacağız diyorsun. Antifrizi.
Kış bittikten sonra yine bunu çıkartırsın.
He.
Tapayı.
Antifriz.
Altındaki tapayı.
Orada antifriz mi gelecek?
Tabii buradan antifriz akacak.
Su yerine.
Suyla antifriz karışık koyacağız ya.
Ama ha.
Antifriz ve su şu anda mesela bitti içinde.
Allah Allah. Nasıl iş ya? Evet, ustamız dört dolanıp duruyor.
Şimdi antifriz dökmeye geldik.
Kabloya dikkat et.
Şimdi bunun üstüne çıkıyoruz böyle.
Allah. Çık bakayım. Çay getireyim mi?
<laughs> Hiç hayır olur. Hiç hayır demem.
Ya ben hiç onun kafasına bakmadım açık olduğunu ya kapağı.
Buradan yavaş yavaş dolarken bunu böyle
Ha. Beraber şu anda beraber doluyor.
yavaş yavaş beraber harmanlaş harmanlaşa gidiyor içeriye.
Ha. Bunu burada hiç koymazsan ne oluyor antifrizi?
Nasıl yani?
Mesela depoya hiç antifriz koymazsan bir zararı var mı?
Don olursa depolar, panelleri ve depoya zararı olur.
Patlatır.
Yani patlatır, yarar, çatlatır.
Hmm. Çatlamasın neyse doldur. Ona bir şapka bulman lazım usta.
Ha? Onun kapağı da yokmuş, saç kesmişler ona.
Oradan buraya takarız. Olmaz mı?
Olur.
Tamam işte öyle yaparız.
Demokraside çareler tükenmez.
He.
<laughs>
Bir gün ben bir kapak bulursam ona takarım yerine. Şimdi yağmur suyu dolacak onun içine, taşacak anasını satayım kışın.
Tabii bir şey söylemeyi unuttuk biz.
He.
Bu enerjimiz kapalı devre, açık devre değil. Bunu açık devreye koyarsanız direktmen evin içine gider su. Yani antifriz direktmen evin içinde banyo yapmak zorunda kalırsınız.
Ne yapacağız ya şimdi?
Bu kapalı devre.
Ha, şu iyi yani.
Aynen.
İyi. Şu?
O da kapalı devre.
Ha.
Onun yanındaki de, onun yanındaki açık devre.
O normal. Normal, onlar antifriz alakası yok onun.
Aynen.
Eski tip o.
Tamam, buradan kendisini artık yavaş yavaş kullanmalıyız.
Tamam.
Arkadaşlar imsat kabımız bu. Şöyle. Basınca su doluyor zaten içine. Geri kalktığı zaman suyu kesiyor. Bunun içindeki su evin içine gelmiyor. Bu sadece güneş enerjisinin içindeki bir suyun döndüğü bir sistem. Buharlaşan suyun yerine bu buradan tamamlıyor.
Evet. Kapak sistemine geçelim.
Şimdi bu güneş enerjimiz açık devre, az önce kapalı devre. Az önce bahsettiğim gibi bunun kapalı devre olup olmadığını şu şekilde ben, hani bunların hepsi de aşağı yukarı aynı değildir. Değişkenlik gösteriyor.
Kablo çıkar.
Şuradaki sisteme göre gösterebilirim. Bu da açık devre.
Kapalı devre.
Kapalı devre. Açık devre nerede aklıma takılı kaldı?
Ne bileyim ben.
Bu açık devre. Bunun suyu buradaki depodan geliyor. Buraya soğuk bunun içine doluyor. Soğuk su aşağı doğru doluyor. Biraz da soğuk su buradan geliyor. Buradan ısınarak ortadaki depoya giriyor. Tabi üstündeki numarayı aramayın. Yine aynı. Bu da açık devre. Bu da açık devre. Şurada güneş enerjisi. Bu da açık devre. Bunlar ikisi basınçlı ve kapalı devre.